Hugo Lloris kurtardı.
<laughs>
Az kalsın babasının ağzına sıçırdı Hugo Lloris'i. Bu pozisyondan sonra Lloris osurmadıysa bir şey bilmirəm.
<laughs>
Evet şimdi
Oğlum Azerbaycan sanki şeyi bu. Konuşması gibi Erzurum'da böyle mi konuşuyor? Mami niye böyle konuşmuyor?
Bence Erzurum Azerbaycan şeysi abi. Kırması.
Neyse.
Melez. Melezi abi.
Sana sorduk mu lan?
Şey yapayım dedim abi.
Tamam.
sana doğru son.
Yorum yapayım dedim.
Allahümme salli ala lan ne oldu ona?
<laughs>
Evet yine gelir Tottenham. Son karşı karşıya kaleci kurtardı Neuer. Tehlikeli bir pozisyondu. Şimdi Bayern Münih yine gelir. Lewandowski karşı karşıya kaldı Lloris. Lloris de kaldı top. Şimdi Tottenham atağı son. Baktı kaleye son 1-0 oldu. Son kalecinin sonunu getirdi, sapladı. Şemsettin Bey söz sizde. Metin Bey bu sonun son vuruşları çok iyi ama kaleci kurtarsaydı gol olmayabilirdi. Şimdi Bayern Münih geldi çekti sağa baktı kaleye. Şut
Mami gelsene bizim odaya bir. Mami gel bir bizim odaya, merak ettim. Mami böyle konuşmuyor.
Allah'ım Allah'ım. Oh my Allah'ım 1-1 oldu.
Oh my Allah'ım.
Bu ne güzel bir saplamadır böyle.
<laughs> Yeğiz temsili.
Kene midir, kine midir, ne zıkkımsa topun başında dışarı ya.
Saplama challenge.
O götünen o top çok zor Kene Bey.
Zıkkım mı diyor?
Metin Bey bu arada Harry Kane Tottenham'da oynuyor. Teşekkürler bilgi için Şemsettin Bey. Şimdi Lewandowski baktı kaleye golü attı. Golü attı, devre arasına soktu takımını. Bakın Metin Bey burada bir örnek daha. Lewandowski golü atmasaydı mümkün değil Bayern Münih öne geçemezdi. O yüzden dediğim gibi yani gol çok önemli. Metin. Evet sevgili seyirciler, Şemsettin Bey'in saçmalıklarını dinlerken pozisyonları kaçırdık.
Gol çok önemli.
Kusura bakmayın, Bayern Münih'in etkili şutunda top dışarı çıktı.
Boş info.
Şimdi yine gelir Gnabry. Gnabry geçti. Gnabry 3 oldu. Gnabry neydi sen? Gnabry zalimin oğlu Gnabry 3 oldu. Bayern Münih 3, Tottenham 1. Aslen Erzurumlu Gnabry. Evet burada tekrarı işte gördüğünüz gibi.
Aslan Erzurumlu.
Ya, dördüncü golümüş la bu.
Ay.
4-1 sevgili seyirciler. Gnabry her yerden saptır, biz de kafayı yedik artık. Hugo Lloris perişan oldu. Bakın gol ya, çayını karıştırır Erzurumlu demedim boşuna
<laughs> Orada nasıl bağlamışlar Erzurum muhabbetine.
ya. Şimdi bir tehlike Tottenham'dan. Yerde kaldı penaltı. Hakem verdi penaltıyı Harry Kane topun başında, Harry Kane 4-2.
Bozkurt Yavuz teşekkür ederim King.
Ne pok yemeye sevinirsiniz, adamlar size tecavüz etmiş. Maç sonunda <laughs> göreceksiniz gerçeği. Şimdi bir şut daha Eriksen'den, kaleci son anda. Ya yeter ağzına sıçayım, her pozisyonun tekrarını gösterirsiniz arkadaş, bu ne ya? Şimdi Gnabry yine gidiyor. Gnabry, Sami Allahu limen hamiden Gnabry.
O ne lan öyle?
Erzurumlu Gnabry çaktı yine. Şimdi Lewandowski 6 oldu.
Oy.
Erzurumlu Gnabry çaktı yine.
O gol nasıl bir gol lan?
Şimdi Lewandowski 6 oldu.
Tarz artistik vurmuş.
Ben bundan sonraki golü gösteremem, bana yakışmaz. Kanalıma